Yani tabii ki burada trade stratejimizden bahsetmekten daha çok aslında bence bir kendi trade psikolojimden bir bahsedeyim. Sonuçta hani hepiniz gibi ben de kendi trade'imi yapıyorum ama benim kırmızı çizgilerim vardır her zaman.
Hı hı.
Yani bir iş yapıyorsam ben de kırmızı çizgilerimi ben koyarım. Yani disiplinli olmak çünkü bu tarz konularda, özellikle bu tarz yatırım sektöründe özellikle teknik analiz işlem yapıyorsam bence çok kritik olan nokta. Mesela örnek veriyorum, mesela nasıl bir e, psikolojiniz var, yani nasıl psikolojik kurallar kendinize koyduğunuz derseniz mesela örnek veriyorum, o gün içerisinde moralim çok bozuktur.
Hı hı.
Kafam bir şeye takılmıştır. Ya da canım sıkkındır, karnım ağrıyordur mesela.
Hı hı.
Ya da hastayımdır. Yani o gün mesela ben işlem yapmam.
Hı
O günü kapatırım. Çünkü o gün sağlıksız kararlar, stratejim dışına çıkacak kararlar verebileceğimi bilirim. Ve burada kendi irademe sahip olarak işlem yapmam.
hı.
Ve örnek veriyorum, işte bir işlem yaptım, zararla kapattım. Beklediğimden daha büyük bir zararla kapattım diye. O gün benim için biter. Yani diğer işlemlerde o zararı kapatayım, kâra geçeyim uğraşmam. Çünkü burada yüzde doksan ihtimalle, yani bu herkeste olan bir şeydir diye tahmin ediyorum, yüzde doksan ihtimalle o zararı kapatacağım derken o zarar zaten büyüyor.
Evet, o telaşla.
Yani örnek veriyorum, yüz birim kaybetmişsinizdir. doksan dokuz birime kadar kazanıyorsunuz o anda. O bir birim için bekliyorsunuz. Ondan sonra o yüz birim oluyor, bir anda yüz elli birim kayıp oluyor.
Hı hı.
Yani bu çok piyasada yaşanan şeylerden biri. Tabii ki stop koyma, koy, koymak da çok kritik oluyor.
Hı hı.
İkinci bir nokta ise mesela ilk iki işlemimde yani belli bir kar rakamına ulaşırsam, belli bir kar alırsam benim için o gün gene bitiyor.
Hı.
Hani bitti, yani kapatırım bilgisayarı, başka işlerle ilgilenmeye çalışırım. Çünkü <laughs> yani özellikle bilgisayarı kapatmak çok zor.
İkisi de birbirinden zor aslında. <laughs> Kazanırken durdurmak çok zor.
Çünkü hani onu kazandıktan sonra daha fazla kazanacağını da düşünüyorsunuz.
Evet.
Yukarı gidecek, şey yapacak.
Hı hı.
Bugün yüz kazandım, hadi yarın da çıkarım, iki yüz olsun mu, üç yüz olsun, dört yüz olsun, o piyasa şey. Yok ya böyle bir şey. Öyle bir dünya yok yani. Yani bir anda aşağı doğru hareket bir başlıyor. Sabah kazandığını da veriyorsun. Ondan sonra can sıkıntısı, mide bulantısı, yani bu tarz şeyler uğraşmak zorunda kalıyorsun. Yani bu benim aslında iki üç, bu iki üç nokta benim için çok kritik noktalardı. Yani bütün trade stratejimi oluşturduğum algoritmik robotlara karşı da, yani onlara da yaptığım işlemleri hep bunlara dikkat etmeye çalışıyorum ben. Yani onun dışında trade psikolojisiyle ilgili hani söyleyeceğim, kendim yaptığımla ilgili aslında çok daha fazla bir şey yok.
Hı hı.
Yani bu üç nokta benim için çok kritiktir. Yani özellikle herkes kendisine de bakacağı zaman kendisi de bunları göreceğini düşündüğüm için bana da hak vereceklerini düşünüyorum.
Hı hı. Yani aslında çok e, söyledikleriniz çok basit e, ve temel gözüken şeyler psikolojide düşünüldüğünde, yani işte kazanıyorsun ama e, daha da kazanacağın garantisi yok.
Tabii tabii.
İşte dur artık da çok basit gözüken bir e, cümle.
Hırs yok.
E, aynı şekilde yani kaybedeceğini kaybetmişsin, dur bir soluklan, bir bak ne, nerede hata yapmışsın ya da ne oluyor bir gör, bir yorumla, ondan sonra yap demek de çok basit ama bunu uygulama kısmında sanırım e, işte işin profesyonelliği biraz ortada çıkıyor.
Yani ben tabii. Ya hırs hırs devreye girince, hırs devreye girince farklı düşünüyoruz.
Hı hı.
Düşünebiliyoruz yani.
Hani hırs benim hani çok onayladığım bir şey değildir. Bu tarz piyasalarda trade yaparken özellikle hani merdivenleri, basamakları tek tek çıkmak daha önemli oluyor. Step step. Hani bir anda ben üç basamak atlayayım derken, işte o bahsettiğim şey üç yüz birim, dört yüz birim kazanayım derken ikinci basamakta takılıyorsan merdivenden düşüyorsun.
Merdivenden düşmek de var. <laughs>
yüz, iki yüz birimde ya da yüz elli birimde düşüyorsun aşağı. Yani o yüzden burada hani hırs yapmadan belli bir strateji oturtturup, strateji oturttuktan, oturttuktan sonra belli kendi başlı psikolojik kurallar koyup step step gitmek, yani merdivenleri tek tek çıkmak her zaman çok daha mantıklı olduğunu ben düşünüyorum. Bunlar kendim için de yararını gördüğümü söyleyebilirim.